Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte solunum sistemiyle alakalı podcast'imizi gerçekleştireceğiz. Bu podcast'imizde arkadaşlar solunum sistemiyle alakalı önce tabii konu anlatımını dinledikten sonrasında soru sorularınızı çözdükten sonra sonrasında ise ÖSYM Ne Sordu serisini dinledikten sonra arkadaşlar solunum sistemiyle alakalı podcast'imizi kulaklığınızı dinleyip takıp ne yapacaksınız arkadaşlar? Beni dinleyeceksiniz. Gelin bakalım başlayalım hemen şimdi. Solunumla alakalı ilk başlangıçta iç solunum ve dış solunum muhabbetlerimiz var. Burada arkadaşlar eğer ki solunum kanla hücreler arasında gerçekleştiriliyorsa biz buna iç solunum diyeceğiz. Eğer ki solunum organıyla kan arasında gerçekleştiriliyorsa biz buna dış solunum adını vereceğiz. Solunum sistemi organlarına bakıldığı zaman ağız ve burun, yutak, soluk borusu ve akciğerleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Görmüş oluyoruz. Şimdi sırasıyla bunları ne yapacağız? Kısa kısa, çok fazla ayrıntısına girmeden arkadaşlar detaylarına ineceğiz. Ağız ve buruna, ve buruna bakıldığı zaman solunum sisteminin dış ortamına bağlantısını sağlayan yapılardan bir tanesi bu. Burada burun boşluğunun iç yüzeyinin mukoza ile kaplı olduğunu mutlaka bileceğiz. Burun boşluğunun iç yüzeyinin mukoza ile kaplı olmasının sebebi kaygan bir yapıya sahip olması ve mikropları tutucu görevinden dolayı arkadaşlar mukoza ile ne yapacaktır? Kaplı olacaktır arkadaşlar. Burun iç yüzeyinde bulunan kılcal damarlar ise dışarıdan alınan havayı vücut sıcaklığına ne yapacaktır? Uygun hale getirecektir. Bu nedenle burundan nefes almak ağıza almaya oranla daha arkadaşlar sağlıklıdır diyebiliriz. Alınan hava ağız ve burun boşluğunun açıldığı yutağa, daha sonra ise arkadaşlar gırtlağa ne yapacaktır? Geçiş yapacaktır. İkinci vatandaşımız ise gırtlak olacaktır. Gırtlağın neyden oluştuğunu mutlaka, mutlaka biliyor olmanız gerekiyor. Temel olaraktan kıkırdak doku, bağ doku ve çok katlı silli epitel dokudan oluşan ve içinde ses tellerini bulunduran yapıya biz gırtlak diyoruz arkadaşlar. Burada e, gırtlağın mutlaka kıkırdak dokudan oluştuğunu bilelim. Çünkü e, vakti zamanında arkadaşlar çıkmış bir sınav sorusudur. Kemikleşmiş dokulardan oluştuğunu söylüyordu bize soru ama kıkırdak dokudan oluştuğunu mutlaka bileceğiz. Ses telleri akciğerden dışarıya hava çıkarken burada bulunan kasların istemli kasılmasıyla gerilip titreşerekten ne yapacaktır? Sesi oluşturacaktır. Şimdi burada gırtlaktan sonra vatandaşımız kimdir? Soluk borusudur. Soluk borusunun biliyorsunuz bir de kardeşi var, yemek borusu arkadaşlar. Fakat biz solunum sisteminde neyi konuşacağız? Soluk borusunu konuşacağız sadece. Soluk borusuna bakıldığı zaman gırtlak ile akciğerler arasında on on iki santimetre uzunluğunda iki iki buçuk santim çapında bir boru şeklinde adlandırılıyor. Bu vatandaşın iç yüzeyinde arkadaşlar yine mukus salgılayan goblet hücresi ne yapacaktır? Bulunacaktır. Soluk borusunda yine kayganlaştırıcı yapıyı ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Burada salgılanan mukus da yine arkadaşlar nerede olduğu gibi e, burunda olduğu gibi arkadaşlar ne yapılacaktır? E, yabancı maddeleri tutmaya yarayacaktır.
Yapısında yer alan at nalı şeklinde kıkırdak halkalar bulunuyor. Bakın hiçbir şekilde burada soluk borusunda olsun, gırtlakta olsun kemikleşmiş bir yapı yok. Kıkırdak şeklinde bir yapı var. Çünkü elastiki yani esnemeyi sağlayıcı bir yapı olduğu için arkadaşlar kıkırdak halkalar ne yapılacaktır? Görev alacaktır. Ee, tekrarlayalım bu cümleyi bir kere daha. Yapısında yer alan at nalı şeklinde kıkırdak halkalar soluk borusunun gergin ve açık kalmasını ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Yemek borusuna komşu olan kısmında kıkırdak doku yerine düz kaslar bulunacak. Düz kasların bulunması da istemsiz kasılmadan dolayı arkadaşlar. Devam ediyorum şimdi. Bronş, bronşçuk ve alveol kavramlarına geleceğim. Bronş, bronşçuk ve alveol kavramlarına bakıldığında soluk borusu akciğerlere girerken bronş adı verilen iki tane kola ne yapacaktır? Ayrışacaktır. Bu bronşlar arkadaşlar akciğer içerisinde daha çok kollara ayrılacaktır ve bronşçuklar meydana gelecektir. Bakın bronş ilk başlangıçtaydı, sonrasında ise bronşçuk adını alacaktır. Bronşçuklar kaslı yapıda olup kıkırdak halka içermeyecektir. Bakın dikkat edin, bu vatandaşlar kıkırdak halka içermiyor. Çünkü çok ince bir yapıya sahip zaten. Bronşçuklar alveol adı verilen hava keseleri ne yapacaktır? Sonlanacaktır. Zaten bizim esas göreceğimiz muhabbet e, oksijen ve karbondioksitin taşınmasında alveoller olacak arkadaşlar. Tek katlı yassı epitel hücrelerden oluşan alveoller kılcal kan damarları ne yapacaktır? Çevrilecektir. Alveol hücrelerden salgılanan lipoproteinler su kaybını azaltma ve solunumu kolaylaştırma gibi görevlere sahiptir. Alveoller ne yapacak peki? Oksijeni getirecek, karbondioksiti ise dışarı göndermeye yarayacaktır diyebiliriz. Akciğerlere geçelim şimdi de. Akciğerlere bakıldığı zaman kalp ile birlikte göğüs boşluğunda ve diyaframın üzerinde yer alacaktır. Akciğerlerin dış kısmında içerisinde özel bir sıvı olan, yani bu sıvının ismi plevra sıvısı diye adlandırılıyor. Bulunan çift katlı akciğer zarı ile çevrili arkadaşlar. O zaman plevra denilen arkadaşlar zar var, hem de plevra sıvısı bulunmakta. Plevra zarı korumaya yönelik, plevra sıvısı ise hareketi kolaylaştırmaya yöneliktir. Bunu mutlaka bilelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan sonrasında ise dıştaki zar ile akciğerin göğüs boşluğuna diyaframa tutunmasını ne yapacaktır arkadaşlar? Sağlayacaktır ee, bizim plevra zarımız. O zaman akciğer denilince aklıma ne gelecekmiş? Bir, alveol, bronş, bronşçuk, plevra zarı, plevra sıvısı ve diyafram denilen vatandaşımız ne yapacakmış? Gelecekmiş. Sinir, damar ve bronşların girdiği kısımlarda akciğer zarının bulunmadığını mutlaka bilelim. Sebebi ise madde alışverişini daha kolay gerçekleştirmek amacıyla arkadaşlar. Ve <coughs> diyaframın memelilere özgü olduğunu mutlaka bilmekte fayda var. Yalnız şöyle bir ayrım söz konusu. Memelilerde kaslı diyafram bulunur. Kuşlarda ise zarsı hatta sönmüş diyafram bulunmakta. Bunu da önemli vurgulamış olalım.
Şimdi ise soluk alıp vermeye bakalım. İlk başlangıçta söyleyeceğim muhabbet hem soluk alma esnasında hem de soluk verme esnasında A T P ne yapacaktır? Harcanacaktır. Bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni yaptığı bir güncelleme, mutlaka bilelim bu kısmı. Soluk alma arkadaşlar kasılma reaksiyonuyla gerçekleşir. Bu kasılma reaksiyonuyla beraber arkadaşlar ne olacaktır? Bizim diyafram ve kaburgalar arası kaslar kasılacaktır. Göğüs kafesi ise dışarı doğru ne yapacaktır? Genişleyecektir. O zaman soluk alma denilince aklıma her zaman kasılma reaksiyonları ne yapacak? Gelecek. Göğüs boşluğunun hacmi artacak ve akciğer iç basıncı azalacaktır. Göğüs boşluğunun hacminin artmasının sebebi içeriye oksijen dolmasından kaynaklı olacaktır. Burada iç basınç atmosfer basıncından düşük olmak durumunda. Neden? Oksijen içeri girebilsin diye arkadaşlar. O zaman iç basınç atmosfer basıncından ne olmak durumundaymış? Küçük olmak durumundaymış. Oksijen gelir. Oksijen geldikten sonra akciğerlere girer. Akciğerlerden bronşlara, sonra bronşçuklara, sonrasında ise alveollere geçiş yapacaktır arkadaşlar. Şimdi burada o zaman soluk almada kasılma olacak. Hacim artacak ve arkadaşlar oksijen ne yapacaktır arkadaşlar? Akciğerlere geçiş yapacaktır. Özellikle tekrar tekrar söylemek istiyorum. İç basınç, akciğer iç basıncı atmosfer basıncından küçük olacaktır. Soluk vermede ise burada önemli olan şeyler gevşeme. Anahtar kelimem soluk vermede gevşeme olacaktır. Diyafram ve kaburgalar arası kaslar gevşeyecektir. Diyafram yukarı doğru kubbeleşecektir. Soluk almada ise diyafram düzleşiyordu. Bakın burada ise soluk vermede ise kubbeleşme görülecektir. Burada iç basınç, yani bizim akciğerin iç basıncı atmosfer basıncından büyük olacaktır. Neden? Çünkü dışarıya doğru ben karbondioksit veriyorum. Bu yüzden arkadaşlar ne olacaktır? İç basıncımız atmosfer basıncına göre yüksek olacaktır. Soluk vermede geri yaylanma basıncının da etkisinin ne olduğunu mutlaka bilelim. Tamam mı? Hem soluk almada hem de soluk vermede arkadaşlar ne olacak o zaman? A T P harcanacak. Şimdi yine ÖSYM'nin sıklıkla sormuş olduğu bir tane daha soruya geleceğim. Eğer ki kanda karbondioksit miktarı artarsa ne olur? Kanda karbondioksit miktarı artarsa pH düşmeye başlar. pH düştüğü zaman omurilik soğanı ne yapılacaktır? Uyarılacaktır. Omurilik soğanı uyarıldığı zaman kalp atışı, kalp atışı yalnız kalp atışı ve soluk alıp verme arkadaşlar ne yapılacak? Hızlanacaktır. Soluk alıp verme ve kalp atışının hızlanmasıyla beraber karbondioksit düşecek ve normal konuma ne yapacağız? Geri dönmüş olacağız. Şimdi ise solunum gazlarının taşınmasına bir göz atmakta fayda var. Solunum gazlarının taşınması bir oksijenin taşınması, iki ise karbondioksitin taşınması şeklinde gerçekleşecektir.
Oksijenin taşınmasında bir şey yok. Oksijenin taşınmasında yüzde doksan sekiz oranında arkadaşlar oksijen hemoglobine bağlı şekilde ne yapacaktır? Taşınacaktır. yüzde ikisi ise kan plazmasında çözünmüş şekilde ne yapacaktır? Taşınacaktır diyebiliriz. Burada hatırlarsanız konu anlatım kısmında iki tane çubuk çizmiştim. Bu çubuklardan bir tanesine akciğer kılcalları, bir tanesine ise doku kılcalları demiştim arkadaşlar. Ve burada en önemli muhabbeti nasıl açıklamıştık arkadaşlar? Demiştik ki akciğer kılcallarında oksijen yoğunluğu fazladır. Doku kılcallarında ise karbondioksit yoğunluğu ne olacaktı? Fazla olacaktı. Oksijen e, akciğer kılcallarında hemoglobinle birleşip oksihemoglobin bileşiğini ne yapacaktı? Oluşturacaktı. Ve doku kılcallarına bu şekilde geçecektir. Burada bulunan oksihemoglobin doku kılcallarına geçtiği zaman hemoglobin yanar döner bir adamdı. Bu yüzden karbondioksiti fazla gördüğü için oksijeni bırakacaktı ve H B O iki, H B ve oksijene ne yapılacaktı? Ayrışacaktı. O zaman oksijenin taşınması yüzde doksan sekiz oranında H B O iki şeklinde, yani oksihemoglobin şeklinde gerçekleşiyor. yüzde ikisi ise kan plazması şeklinde ne yapacaktır? Gerçekleşecektir diyebiliriz arkadaşlar. Karbondioksitin taşınmasında ise muhabbetlerin birazcık daha ayrıntılı şekilde ne yapmıştık? İşlemiştik. Karbondioksitin taşınması yüzde beş yüzde yedi kan plazmasında, yüzde on beş yüzde yirmi hemoglobinle, yüzde seksen oranında ise bikarbonat şeklinde taşınımı gerçekleşecekti. Burada yine iki tane çubuk çizersek bu çubuklardan bir tanesine akciğer kılcalları veyahut da alveol kılcalları, bir tanesine ise doku kılcalları yazarsak yine akciğer kılcallarında oksijenin fazla olduğunu, doku kılcallarında ise karbondioksitin fazla olduğunu biliyor olmanız lazım. Peki nasıl geç-, geçme muhabbeti sağlanacak? Burada yüzde beş yüzde yedi karbondioksit serbest halde taşınması gerçekleşecek. Diğeri yüzde on beş yüzde yirmide ise hemoglobin karbondioksitle birleşecek ve H B C O iki yani karboksihemoglobin veyahut da karbaminohemoglobin oluşacaktır arkadaşlar. Ve ne yapacaktır? E, doku kılcallarının akciğer kılcallarının taşınımı gerçekleşecektir. Diğer en son bikarbonat şeklinde taşınmasını ise nasıl anlatmıştık arkadaşlar? Öncelikle bikarbonatın yapısını bilmeniz lazım. Bikarbonat nasıldı? H C O üç şeklinde ne yapılıyordu? Yazılıyordu değil mi? O zaman benim burada bikarbonat şeklinde taşımam için öncelikle bikarbonat elde ediyor olmam lazım. Bunu nasıl elde edeceğim peki? Elbette ki şunu yapmam lazım ilk başlangıçta. İlk başlangıçta bizim karbondioksitle arkadaşlar neyin birleşmesi lazım? Suyun birleşmesi lazım. Bu karbondioksit ve su birleşecek ve H iki C O üç yani karbonik asit oluşacaktır burada. Karbonik asit ise hidrojen ve bikarbonat şeklinde ne yapılacaktır? Ayrışacaktır arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. Bu reaksiyon doku kılcallarında gerçekleşir. Karbondioksit ve suyla birleşen H iki C O üç oluşuyor. Karbondioksit ve su birleştiği zaman bu karbonik asit arkadaşlar iyonlarına ayrışıyor ve hidrojen ve bikarbonat şeklinde ne yapılıyor arkadaşlar? İyonlarına ayrışıyor.
Bikarbonat iyonları ne yapıyor? Oluşturdum artık bikarbonatı. Bikarbonatı ne yapıyorum arkadaşlar? Doku kılcallarından akciğer kılcallarına geçiriyorum. Elimde ne kaldı? Bir bikarbonat vardı, bir de hidrojen vardı. Bu hidrojeni ne yapacağım ben peki? Bu hidrojeni elbette ki hemoglobinle birleştireceğim ve H B H kompleksi oluşacaktır. Bu reaksiyonun birleşmesi nerede olacaktır? Doku kılcallarında olacaktır. Ayrışması ise akciğer kılcallarında gerçekleştirilmiş olacaktır arkadaşlar. Burada önemli olan bir tane daha vatandaşım var. Hani biz karbondioksitle suyu birleştirmiştik ya, bundan H iki C O üç yani karbonik asit elde etmiştik ya. İşte bu reaksiyonu katalizleyen enzimin ismi karbonik anhidraz enzimidir. Karbonik anhidraz enzimi tersinir, yani çift yönlü çalışma gösterir. Bu yüzden de arkadaşlar iki yönde de gerçekleşme gösterebiliyor karbonik anhidraz enzimi. O zaman biz burada toplarsak eğer ki akciğer kılcallarında gerçekleşen ve doku kılcallarında gerçekleşen reaksiyonlara bakarsak eğer ki hemen toplayalım. Hem oksijen hem de karbondioksiti. Şimdi akciğer kılcallarında H B yani hemoglobin oksijenle birleşip H B O iki bileşiği ne yapıyor? Oluşturuyor. Biz buna oksihemoglobin diyoruz. Devam ediyorum. Akciğer kılcallarında H B C O iki yani karboksihemoglobin, hemoglobin ve karbondioksitte ne yapıyor? Ayrışıyor. Yine devam ediyorum. H B H denilen kompleksimiz H B ve hidrojene ne yapıyor? Ayrışıyor akciğer kılcallarında. Yine aynı şekilde bikarbonat iyonları hidrojenle birleşip H iki C O üç oluşturması nedir? Akciğer kılcallarında gerçekleşecektir. Bu H iki C O üçün yani karbonik asitin H iki O yani su ve karbondioksite ayrışması ise nerede gerçekleşecek? Yine akciğer kılcallarında gerçekleşecektir diyebiliriz. Akciğer kılcallarında gerçekleşenler bunlar. Şimdi ise doku kılcallarına bakalım bir. Doku kılcallarında ise oksihemoglobin yani H B O iki ne yapıyor? Hemoglobine ve oksijene arkadaşlar ayrışım gösteriyor. Doku kılcallarında yine H B C O iki ile ne yapıyor? Birleşiyor. Yani karboksihemoglobin meydana geliyor. Yine doku kılcallarında karbondioksit ve su ile birleşiyor. Karbondioksit ve su birleşiyor. H iki C O üç yani karbonik asit ne yapıyor? Oluşuyor. Yine doku kılcallarında H iki C O üç yani karbonik asit hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışıyor. Yine doku kılcallarında H B hidrojenle, hemoglobin hidrojenle birleşiyor ve H B H kompleksi oluşuyor diyebiliriz arkadaşlar. Tamam. Bunları mutlaka mutlaka unutmuyorsunuz. Önemli, bize soru olaraktan ne yapacaktır? Dönecektir arkadaşlar. Şimdi ise solunum sistemi hastalıklarına ufacıcık ne yapacağız? Göz atmış olacağız. Burada ilk başlangıcım verem olacaktır. Verem eskilerde çok fazla görülen bir hastalıktı. Diğer bir ismi tüberküloz diye adlandırılıyor. Burada bizim akciğerlerin elastiki yapısının arkadaşlar bozulmasından kaynaklı bu bir. İkincisi bu akciğerlerde bakteri enfeksiyonu oluşuyor ve bakteri enfeksiyonu sonucunda bu hastalık ortaya çıkıyor. Ve burada difüzyon kapasitesini ne yapıyor bu hastalık? Etkiliyor diyebiliriz. Veremi kısaca bu şekilde kodlayabiliriz. Bakteriyel bir kökeni var.
Ve akciğerlerin elastik yapısını bozuyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlarım ne yapıyor? Bizi sıkıntıya sokuyor. Gırtlak kanseri. Gırtlak kanserine bakıldığı zaman gırtlağa yerleşmiş kanserleşmiş hücrelerin oluşturduğu tümörle gırtlak kanseri meydana geliyor arkadaşlar. Gırtlak kanserinin bir numaralı sebebi yüzde doksan beşi sigara içmekten kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu yüzden e, tümör eğer ki metastaz yani yayılma gösterirse bu kanser daha çok büyüyebiliyor. Cerrahi yöntemle veyahut da radyoterapi, kemoterapi ile ne yapıyor? Bu hastalık e, tedavi edilebileceği kadar edilebiliyor diyelim. Zatürreye ise bakıldığında diğer bir hastalığımız akciğerin iltihaplanması, akciğer dokusunun iltihaplanması şeklinde açığa çıkan bir hastalıktır. Yüksek ateşle, öksürükle kendini belli ediyor. Astıma bakıldığında ise hava yollarının daralması diye adlandırılıyor. Yine akciğerle alakalı bir hastalık arkadaşlar. Hava yolları daralıyor. Yani normal hava yolunda çok büyük bir açıklık varken astımlı hava yolunda arkadaşlar bu çok çok aza düşüyor. Astım krizinde ise o hava yolu neredeyse tamamen kapanmış oluyor. Yine burada sigara içen vatandaşlar e, astımda artık böyle ölüm noktasına gelebilirler, bilginiz olsun. Diğer bir hastalığımız K O A H. K O A H nefes darlığına yol açmakta. Yani nefes darlığı eşittir K O A H diye adlandırılır. Yine en önemli sebebi sigaradır arkadaşlar. Kirli bir havada bulunuyorsanız yine K O A H'a yakalanma ihtimaliniz yüksek. Son olaraktan akciğer kanserine bakacağım. Akciğer kanserine bakıldığı zaman arkadaşlar en önemli risk yine sigara ve tütün kullanımı çok fazla yaygın burada. Akciğer kanserlerinde E, tütün kullanan insanların yakalanma ihtimali yirmi kat daha fazla. Burada rahatsızlığın belirtisi nefes darlığı, göğüs ağrısı, ses kısıklığı, kanlı balgam çıkartan öksürük ve iştah kilo kaybı şeklinde adlandırılıyor. Tabi bunun tedavisi gerek kemoterapi, radyoterapi de açığa çıkıyor. Yani uygulanıyor bunda. İyi huylu tümörler ise ameliyatla alınıyor. Şimdi solunum sistemine ufak bir dipnotçuklarımı onlara da bakacağım. Sonrasında podcast'ımı bitirmiş olacağım. Burada ilk başlangıçta karbondioksit molekülü kanda taşınırken oluşan karbonik asit kanın pH seviyesini düşürecektir. Yani bizim karbondioksit ne yapılacaktır? Suyla birleştiği zaman H iki C O üç oluşuyordu ya, yani karbonik asit oluşuyordu ya. Bu karbonik asit bakın adı üstünde asit olduğu için arkadaşlar ne yapacaktır? Kan pH'sını düşürecektir. Burada düşük pH hemoglobinin oksijene karşı ilgisini, yani hemoglobinin bağlanma isteğini oksijene karşı azaltıyor. Biz buna Bohr kayması diyoruz. B O H R, Bohr kayması diye adlandırılıyor.
Diğer bir maddemiz ise karbonmonoksit zehirlenmesi. Karbonmonoksit zehirlenmesinde arkadaşlar mesela hemoglobinin karbondioksite bağlanma ilgisine bakalım. Hemoglobin karbondioksite bağlandığı zaman ne oluşuyordu? H B C O iki yani karboksihemoglobin oluşuyordu değil mi? Bu hemoglobin karbondioksite kolay bağlanıp kolay ayrışabiliyor. Fakat hemoglobin karbondioksit yerine karbon monoksite bağlanırsa kolay bağlanıp ayrışamıyor, çabuk ayrışamıyor. Bu yüzden de karbon monoksit zehirlenmesi gerçekleşmiş oluyor. Burun ile ağız boşluğunun arka bölümüne geniz diyoruz. Burada yumuşak doku ve geniz etleri bulunmakta arkadaşlar. Şimdi başka parasempatik sinirler yani patron olan adamlar ne yapıyordu? Bronş ve bronşçukları daraltırken sempatik sinirler ise genişletiyor. Yani buradan kıssadan hissedersem eğer ki parasempatik sinirler patron oldukları için bu vatandaşlar hiç çalışmıyorlar. Bu yüzden bronş ve bronşçukları dar bunların. Ama sempatik yani işçi adamlar, biz bunları işçi diye kodlamıştık hatırlarsınız. Bunların arkadaşlar bronş ve bronşçukları genişliyor çok fazla çalışmaktan dolayı. Şimdi e, sağ akciğer üç loblu, sol akciğer ise iki loblu şeklinde adlandırılıyor. Sol akciğerin küçük olmasının nedeni yanında kalbin bulunmasından kaynaklıdır arkadaşlar. Akciğerlerin yapısında ise üç yüz milyon kadar alveol bulunabiliyor diyebiliriz. Evet, e, solunum sistemiyle alakalı podcast'imizi gerçekleştirmiş olduk. Bu konuyu mutlaka ama mutlaka tekrar tekrar dinlemenizi tavsiye edeceğim. Özellikle oksijen ve karbondioksitin taşınmasını Ö S Y M sorabilir arkadaşlar. Bu yüzden bu konuya gerekli önemi vermenizi rica edeceğim. Bir sonraki podcast'imizde boşaltım sistemine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalınız efendim.